Bilyoner'le 24 saniyeden bir kez daha merhaba. Cuma günü Euroleague'de oynanacak karşılaşmaları konuşmak üzere İhsan Bayülken, Irmak Kazuk ve ben sizlerin karşısındayız. Konuşacağımız ilk mücadele Fenerbahçe'nin Baskonya'yı konuk edeceği mücadele. Fenerbahçe evinde Real Madrid'e mağlup oldu. Baskonya tabii ki zorlu bir rakip. Özellikle hani Fenerbahçe'nin o zaaflarını zorlayabilecek rakiplerden biri. Ama hani evinde artık bu maçı kazanır diye düşünüyorum ben. Sen ne diyorsun koç?
Oynadığı son 4 maçın 3'ünü kaybeden bir Fenerbahçe Doğuş var.
Evet.
Bir Kızılyıldız'ı yendi burada 82-56. İşler çok yolunda mı? Tat verme kısmında çok önemli bir fırsatı kaçırdı. Yani Real Madrid'i yenseydi şu anda hem taraftarın havaya girmesi hem camianın artık başlıyoruz diyebilmesi için önemli bir avantajdı ama kayıp bir maç oldu. Yani
Psikolojik üstünlük sağlayamadılar mı?
evet, oradaki Baskonya'daki maç 83-69 bitti. Fenerbahçe için çok rahat bir maç oldu. Timman'ın ve Shengelia'nın şu anda çok formda olması ve arkası dönük oyunlarla eşleşme problemi yaratacak şekilde potaya yakın pozisyonları kovalaması Baskonya'nın direncini arttıracaktır.
Çok formda.
Yani Sloukas, Wanamaker, Bobby Dixon. Yani bunların dakikalarını ayarlamakta Obradovic'in de bir çözüm bulması gerekiyor. Belki son Real Madrid maçında Bobby Dixon oyuna girseydi sonunda maçı kazandıran bilen bir oyuncu olabilirdi. Yine de ben her şeye rağmen Fenerbahçe Doğuş diyorum.
Ya ben evet ilk maç hakikaten çok inanılmaz bir savunma direnciyle ama hava atışından başlayıp hava atışına kadar maçın son düdüğüne kadar devam eden bir savunma direnci sertliği ve hücumda da çok organize bir Fenerbahçe vardı. Ama bu defa ben Baskonya'nın biraz daha oyunun içerisinde kalabileceğini düşünüyorum. Yani şimdi çünkü Obradovic senin dediğin gibi bazı şeyleri oturtamadı, deniyor.
Deniyor. <laughs> Deniyor.
<laughs> Deniyor.
<laughs> Deniyor çok iyi değil mi?
Denemeye de devam ediyor.
Yani ne olur.
Ben Baskonya'nın oyunun içerisinde kalacağını öngörüyorum.
Kızılyıldız Zalgiriz mücadelesini konuşacağız şimdi. Kızılyıldız, vallahi yani Kızılyıldız bu sene şaşırtan maçlar oynadı.
Bayağı potaya girdi yani. <laughs>
Ya ben Zalgiriz maçında da şaşırtabilir mi acaba diye düşünüyorum.
Kızılyıldız son oynadığı 6 maçın 4'ünü kazandı ve Antic sahadayken takımın duruşu bile farklı oluyor. Yani o ağır abi faktörü bütün oyuncuların performansını da yukarı çekmiş durumda. Kaunas da şu anda seviye atladı. Paris'teki Partizan'ın Final Four'da yer alması gibi. Bu sene Kaunas oralarda olursa Final Four'da yılın sürprizi olabilir ama oynadıkları basketbolda son 5 maçın 5'ini kazandılar ve içinde de çok değerli galibiyetler var. Ben basketbol doğruları ve iç dış saha farkı yaşamadan oynamasından dolayı Kaunas'ın bu maçı kazanacağını düşünüyorum.
Bana biraz daha üst maçı gibi geliyor ya.
Ben de aynı düşünüyorum.
Sen?
Yani ben bu maçta hani galibiyete dair bir tahmin yapmanın biraz riskli olduğunu düşünüyorum handikap sebebiyle ama yüksek skor beklediğim maçlardan bir tanesi. Hani Kızılyıldız her ne kadar Zalgiris formda olsa da Kızılyıldız kesin kazanamaz gibi bir düşüncem yok ama dolayısıyla yani riskli olduğunu düşündüğüm için dolayısıyla üst oynamanın daha şansının yüksek olduğunu düşünüyorum. Bamberg Khimki karşılaşmasını konuşacağız şimdi. İki mağlup takım son haftanın. İki mağlup takımı.
Bamberg oynadığı son 6 maçın 5'ini kaybetti. Kazandığı maçta 67-65 Olympiakos maçı. Yani Olympiakos'un da kazanabileceği maçtı. Khimki de son oynadığı 4 maçın 3'ünü kaybetti. Yani takımlar böyle bir periyotlara girmiş durumdalar. Burada tabii evinde o her rakibe karşı son periyodu çok iyi oynayarak kazanma potansiyeli sahip bir Bamberg var. Ama düzenden biraz uzaklaşmış gibi gözüküyorlar. Khimki takımında Şivet'i zaten söylemeye bile gerek yok. Alan açma konusunda da şu anda takım arkadaşlarını destekleyebiliyor. Ben Broser'in evinde daha iyi oynamasına rağmen Khimki'nin kazanacağını düşünüyorum.
Sen ne diyorsun Irmak?
Vallahi ben de açıkçası genelde özellikle artık günümüzde çok fazla kalmadı aslında. Tek bir oyuncuya anahtarı vereceksin, Euroleague'de 30'ar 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 atacak, seni top 8'e taşıyacak falan gibi. Dolayısıyla bu tarz karşılaşma oyuncuların olduğu takımların maçlarını oynamaya ben biraz çekiniyorum. Ama yine de Khimki'yi bir adım önde görüyorum. Her şeyi yapabilir Şivet.
Ben de Khimki'yi daha yakın olan taraf olarak görüyorum. Olympiakos'un Milano'yu konuk edeceği karşılaşmalardan bir tanesi. Milano bizim bu sene herhangi bir maçında herhangi bir tahmin yapamadığımız tek takım herhalde.
Olympiakos'un problemi şu, Printezis oynar mı oynamaz mı bilmiyorum. Ama Spanoulis yavaş yavaş takımın tekrar lideri konumuna geldi. Olympiakos Real Madrid'i yendi. Fenerbahçe'yi yendi. CSKA'yı yendi. Yani büyük maçlara konsantre olmakta hiçbir problemleri yok. Ama bu tip maçları oynarken çok ciddi problem yaşıyorlar. Yani rakibin sıra dışı oyunları ki Milano'nun da ne yaptığı belli olmayan o bireysel performanslarla oynaması Olympiakos'un dengesini bozabiliyor. Yine de Olympiakos'un evinde oynayacağı bir maçta yukarıdaki ilk 4 içinde veya ilk 2 içinde kalması için kaybetmemiz gereken maçlardan bir tanesi Olympiakos diyoruz.
Sen?
Ya tabii Olympiakos'un ben de kazanacağını düşünüyorum. Printezis'in durumu çok belirleyici. Bence oynamayı düşünenler bir onu bir kollasın. En azından kadrolar ele gelene kadar. Ya sen?
Ben Olympiakos'un kazanacağını düşünüyorum ama handikap konusunda riskli yani onu söyleyeyim. Ama kazanan tarafın Olympiakos olacağını düşünüyorum. Bu maçta ben Sayı barajının geçilebileceğini düşünüyorum açıkçası. O da bir opsiyon olarak değerlendirebilir ama önceliğim benim, yani ilk tavsiye edeceğim şey Olympiakos galibiyeti ne olursa olsun evinde kazanacaktır diye düşünüyorum. Geçiyoruz efendim bir diğer maçımız Real Madrid Maccabi Tel Aviv. Real Madrid Fenerbahçe'yi mağlup etti. Maccabi Tel Aviv ise haftayı mağlup tamamladı.
İlk Real Madrid maçında müthiş bir hücum performansı vardı. 90 sayı bulmuşlardı ve hücum reboundlarıyla o maçı kazanmışlardı. Ama Real Madrid rotasyonda düzenleme yaptı. Doncic'i bundan önce ilk 5 başlatıyorlardı. Son maçlarda kenardan getirip bench'e aldılar.
Bence aldılar.
Campazzo ile başlıyorlar. Ve ondan sonra da Doncic vurucu hamleyi yapıyor. Son 4 maçın 4'ünü de kazandılar. Yani Real Madrid şu anda tekrar istim üstünde. Maccabi için her maçta bir enerji, bir ritim, bir agresiflik var. Bunu skoru taşıyabilmeleri için açık alanı yakalamaları lazım. Ama Real Madrid'de fiziksel avantajını kullanıp dış oyuncular açısından söylüyorum. Bir hücumda süreyi kontrol ederek oynama şansına sahip olursa Maccabi'nin o temposunu da düşürme şansına sahip olabilir. Üst tarafla ortayı ayırmak için önemli maçlardan bir tanesi. Real Madrid bunu ıskalamayacaktır. Kazanan Real Madrid olur.
Yani ben de Real Madrid'in kazanacağını düşünüyorum. Handikap ne olur emin değilim ama Real Madrid kazanan taraf olacaktır. Bir de ben sanki bu maçın sayı barajının bir tık altında kalacağını düşünüyorum. Böyle sayı barajına çok yaklaşıp geçemeyeceğini düşünüyorum. Sen ne dersin?
Ya işte o biraz hakikaten Maccabi'li oyuncuların da biraz dış şut yüzdesine, performansına da çok bağlı.
Performansına bağlı kesin.
Yani Maccabi'de çünkü işin içinden çıkamıyoruz dediğimizde takıldığımız nokta biraz orası oluyor. Yani ben Real'in bu maçı alacağını düşünüyorum ama yani nasıl bir fark olur orayı çok kestirmek kolay değil.
Riskli ama Real Madrid galibiyete yakın. Değerli izleyenler, Euroleague'de Cuma karşılaşmalarını değerlendirdik. Dileriz güzel, keyifli, şanslı bir hafta olur. Ağzınıza sağlık, teşekkürler. Yeni haftada yeni maçları değerlendirmek üzere buluşuncaya dek hoşçakalın.